Galatasaray Televizyonu ekranlarına hoş geldiniz değerli izleyiciler. Aslanlar Yarışıyor da yeni bir bölümle daha karşınızdayız. Bugün Bakırköy'deyiz Merve.
Her yarışmamızda olduğu gibi bugün de taraftarlarımıza birbirinden güzel hediyeleri vermeyi umuyoruz. O zaman biz şimdi Aslanlar Yarışıyor'a başlıyoruz.
Bugünkü ilk yarışmacımızla birlikteyiz. Öncelikle sizi tanıyalım.
Ben Kübra Yücel adım.
İstanbul'da mı oturuyorsunuz?
Evet, İstanbul'da oturuyorum.
Aslanlar Yarışıyor da size 3 soru soracağız. Bu 3 soruyu doğru cevapladığınız takdirde de GS Store'dan güzel bir hediyenin sahibi olacaksınız. Heyecanlı mısınız?
Evet. <laughs>
Başaracağınıza inanıyoruz. Kolay sorularımız var. Merve, hazırsanız yarışmamıza başlayalım.
Galatasaray'ı yakından takip ediyor musun?
Evet, genelde takip etmeye çalışıyorum.
O zaman ilk soru geliyor. Ali Sami Yen Spor Kompleksi Türk Telekom Arena Stadyumu'nun seyirci kapasitesi nedir? 52.650 mi? 53.250 mi?
A. A şıkkı. A.
Yani ilk seçenek.
Evet, ilk seçenek.
Seçenek. Neydi? 52.650 mi diyorsun?
Evet, 52.652.
Son kararın mı?
Evet.
Peki o zaman doğru cevabı vereyim. 52.650 doğru cevap.
İlk soruyu böylece doğru cevapladı yarışmacımız. İkinci soruda Merve size iletsin hemen.
Galatasaray'ın 2014 yılında 15. kez Ziraat Türkiye Kupası şampiyonu olduğu karşılaşma hangi şehirde oynanmıştır? Eskişehir mi, Konya mı?
Bir dakika. Konya olmalıydı. Evet, Konya. Evet, Konya.
Konya diyorsun. Konya son kararın mı?
Evet.
Kiminle oynanmıştı? Hatırlıyor musun?
Tam olarak hatırlamıyorum. Hayır, hatırlamıyorum.
Hatırlamıyorsun. O zaman son kararın Konya.
Konya. Evet, Konya.
Konya doğru cevap, yarışmacımız ikinci soruya da doğru cevap vermeyi başardı.
Son soru, heyecanlı mısınız?
Evet, çok heyecanlıyım.
Heyecan giderek artıyor yarışmacımızda. O zaman üçüncü soruyu da size iletelim.
Üçüncü soruya <laughs> geçiyorum. Galatasaray'ın efsane isimlerinden Hagi sarı kırmızı forma ile oynadığı 132 maçta kaç gol atmıştır? 59 mu, 65 mi?
59.
Emin misin?
Evet.
Son kararın 59 mu?
Evet. Evet.
59 doğru cevap. Yarışmacımız 3 soruya doğru cevap vererek Galatasaray Store'dan hediyenin sahibi oldu.
Hemen takdim ediyoruz size. Güle güle kullanın, duygularınızı alalım.
Gerçekten yani böyle bir takım tuttuğum için çok mutluyum. Yani gerçekten çok güzel bir duygu ve size de çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Evet, bugünkü ilk yarışmacımız GS Store'dan hediyenin sahibi olmayı başardı.
Aslanlar Yarışıyor'da şimdi bir başka yarışmacımızla birlikteyiz. Öncelikle seni tanıyabilir miyim?
Bukre Sena Gesel.
İstanbul'da mı yaşıyorsun?
Evet, İstanbul'da yaşıyorum.
Galatasaray'ı yakından takip ediyor musun?
Evet, yani takip etmeye çalışıyorum.
Sana 3 tane soru soracağız. 3 soruya doğru cevap verdiğin takdirde Galatasaray Store'dan sürpriz hediyenin sahibi olacaksın. Hazır mısın?
Hazırım.
Heyecan var sanırım biraz.
<laughs> Evet, fazlasıyla.
O zaman sorulara geçelim biz.
Başarılar diliyorum ilk olarak ve ilk sorunuzu soruyorum. Galatasaray'ın efsane isimlerinden olan Metin Oktay'ın lakabı nedir? Taçsız Kral mı, Cesur Yürek mi?
Taçsız Kral.
Düşündün sanki, emin misin?
Eminim Taçsız Kral.
Taçsız Kral son kararın.
Evet, son karar.
Alican, doğru mudur?
Yarışmacımızın cevabı doğru. Metin Oktay'ın lakabı Taçsız Kral olacak. Tebrik ediyoruz. Hemen ikinci soruyu da soruyorum yarışmacımıza. Türk asıllı Alman milli futbolcu Mesut Özil hangi takımda forma giymektedir? Arsenal mı, Manchester United mı?
Manchester United.
Emin miyiz?
Gibi gibi, evet.
Tam emin değiliz ama Manchester United mı diyorsun?
Evet.
Son kararın. Bakalım doğru mu?
Doğru cevap maalesef Arsenal olacaktı. Yarışmamıza katıldığınız için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Teşekkürler. Maalesef yarışmacımız ikinci soruya doğru cevabı veremedi.
Yarışmamız tüm hızıyla devam ediyor ve bir başka yarışmacımızla birlikteyiz. Öncelikle sizi tanıyalım.
İsmim Sümeyye Giresun. İstanbul'da yaşıyorum.
Yarışmamızda size 3 soru soracağız. 3 soruyu da doğru cevaplarsanız eğer GS Store'dan güzel bir hediyenin sahibi olacaksınız. Hazır mısınız?
Hazırım.
Merve, o zaman yarışmacımıza soruları sormaya başlayalım.
Heyecanlı mısın? İlk soru geliyor.
Biraz. <laughs>
Lukas Podolski kaç numaralı formayı giymektedir? 11 mi, 27 mi?
11. 11.
Son kararınız mı?
Evet.
Yarışmacımız son kararı olduğunu söyledi. Doğru cevap mı Merve?
11 doğru cevap. Yarışmacımız ilk soruya doğru cevabı vermeyi başardı. Hazırsan ikinci soruya geçiyorum.
Tamam, geçelim.
Euro 2016'da rakiplerimiz olan Çek Cumhuriyeti ve İspanya arasında oynanan mücadeleyi hangi takım kazanmıştır? İspanya mı, Çek Cumhuriyeti mi?
İspanya.
Euro 2016'yı takip ediyor musun?
Evet. Evet. Hani yani ilk defa bir maç izledim olaya. Evet.
İspanya mı son kararın?
Evet.
Peki hatırlıyor musun kaç kaç bitmişti maç?
1-0 sanırım.
1-0 tahmini. Yani İspanya diyorsun. Maçın 1-0 bittiğini söylüyorsun. Son kararın İspanya.
Evet.
Yarışmacımız ikinci soruya da doğru cevap vermeyi başardı. Şimdi üçüncü soruya geçiyoruz ve hediye son soru.
Son soru gelsin mi?
Gelsin.
Başarılar.
Heyecanlı mısın şu an?
Evet. <laughs>
O zaman üçüncü soru geliyor. Galatasaray Su Topu takımı playoff yarı final serisinde hangi takımla eşleşmiştir? Enka mı, Manisa Su Sporları mı?
Ya
Çok güncel bir soru aslında bu.
aslında bilmiyorum yani ama
Bir tahmin yürütürseniz eğer.
bir daha şıkları alabilir miyim?
Enka mı, Manisa Su Sporları mı?
NK yani. O Manisa
Su Sporları mı?
Kararsız kaldı yarışmacı.
Kaldınız.
Manisa Su, tamam. Manisa Su Sporları diyorum.
Son kararın mı?
Evet.
Artık yarışmacımız son kararı verdi. Kısmetinde hediye varsa hediyenin de sahibi olacak.
Yarışmacımız üçüncü soruya da doğru cevabı vermeyi başardı.
Tebrik ediyoruz. <laughs> Evet. GS Store'dan da güzel bir hediyenin sahibi oluyorsunuz. Duygularınızı alalım.
Yani şu an hani beklemiyordum böyle bir yarışmayı. Çok teşekkür ederim. Yani.
Biz teşekkür ediyoruz. Tebrik ediyoruz. Evet, yarışmacımızı tebrik ediyoruz bir kez daha. GS Store'dan güzel bir hediyenin sahibi oldu.
Aslanlar Yarışıyor da bir başka bayan yarışmacımızla birlikteyiz. Sizi tanıyabilir miyim?
Merhaba, ben Ayşegül.
İstanbul'da mı yaşıyorsunuz?
Hayır, Almanya'da. Frankfurt'ta.
Ziyarete geldiniz.
Ziyarete geldim.
Galatasaray'ı yakından takip edebiliyor musunuz?
Çok yakın değil ama sevdiğim takım, tuttuğum takım. Öyle.
Size 3 tane soru soracağız. 3 soruya doğru cevap verdiğiniz takdirde Galatasaray Store'dan hediyenin sahibi olacaksınız. Hazır mısınız?
Süper. Hazırım.
O zaman sorulara geçiyoruz.
Okey.
O zaman başarılar diliyorum ve ilk sorunuzu soruyorum.
Tamam.
Arda Turan'ın Barcelona'daki forma numarası kaçtır? 7 mi, 12 mi?
7.
Hızlı bir cevap. Emin miyiz?
Değilim. 12.
7 mi? 12 mi?
7, 7.
Son kararınız.
Son 7.
Yarışmacımız 7 cevabını verdi. O zaman doğru cevabı açıklayalım. 7 doğru cevap.
Tebrik ediyoruz. İlk soruya doğru cevap verdiniz. Şimdi ikinci soruya geçiyoruz hazırsanız.
Hemen ikinci soruyu da iletiyorum. Galatasaray'ın geçtiğimiz sezon kadrosuna kattığı Ryan Donk hangi takımdan transfer edilmiştir?
Hı.
Sorumuz bu şekilde.
Evet.
Hemen şıkları söylüyorum. Osmanlıspor mu, Kasımpaşa mı?
Kasımpaşa.
<laughs> Emin miyiz? Hızlı cevaplar geliyor.
Ya eminim.
Son kararınız Kasımpaşa.
Evet.
Alican, doğru mu?
Ryan Donk Galatasaray'a Kasımpaşa'dan gelmişti. Tebrik ediyoruz. 2'de 2 yaptınız.
Oley.
Bravo.
Hediye için son soru, heyecanlı mıyız?
Heyecanlıyım. Daha ben hiçbir şey kazanmadım.
O zaman
Hadi kazanmak istiyorum.
İddialıyız da.
Alıyız, evet.
iddialı yarışmacımız, bildiğiniz takdirde GS Store'dan sürpriz bir hediyenin sahibi olacaksınız. Sorunuzu soruyorum.
Okey.
Voleybolla ilgili bir soru.
Hı hı.
Galatasaray HDI Sigorta Erkek Voleybol takımının geçtiğimiz sezon kaptanlığını kim yapmıştır? Can Ayvazoğlu mu? İbrahim Akşeker mi?
Takip ediyor musunuz voleybolu?
Hayır, hiç işim olmaz. Ben ne diyeceğim şimdi? Bir düşüneyim.
Az önce çok iddialıydınız.
Evet, şimdi iddialı değilim ama ben A alıyorum.
Yani
A'yı tercih ediyorum, evet.
Can Ayvazoğlu muydu A?
Karnımı dinliyorum. A.
yarışmacımız Can Ayvazoğlu diyor. Son kararınız mı?
Evet, son karar.
Bekletmeyelim. O zaman ben cevabı açıklıyorum.
Evet.
Yarışmacımız kendinden çok emindi. Doğru cevap Can Ayvazoğlu. Tebrik ediyoruz GS Store'dan da. Merve size hediyeyi takdim ediyor. Almanya'ya böylece bir hediye vermiş oluyoruz.
Teşekkür ederim.
Duygularınızı alalım.
Duygularım çok karışık. Ay, inanamıyorum. <laughs>
Katıldığınız için teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorum. Dankeschön.
Evet, yarışmacımız GS Store'dan hediyenin sahibi olmayı başardı. Bir başka şanslı yarışmacımızla birlikteyiz. Öncelikle hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Zarife Yıkıcı.
İstanbul'da mı oturuyorsunuz?
İstanbul'da Kadıköy'de oturuyorum.
Yarışmamızda size 3 soru soracağız. 3 soruyu doğru cevapladığınız takdirde de GS Store'dan güzel bir hediyenin sahibi olacaksınız. Hazır mısınız?
Hazırım. İpucu var mı?
Kolay sorularımız, bilebileceğinizi umuyoruz ve başarılar diliyorum. Merve, başlayalım mı?
Öncelikle basketbolu takip ediyor musunuz?
Hayır.
İlk sorumuz basketboldan geliyor.
Hayır.
Heyecanlı mısınız?
Evet.
Galatasaray Odeabank erkek basketbol takımının geçtiğimiz sezon kaptanı kimdi? Göksel'in Köksal mı, Sinan Güler mi?
Sinan Güler.
Çok hızlı bir cevap oldu.
Doğru mu bilmiyorum ama.
Çok takip etmiyorum dediniz ama çok hızlı.
<laughs> Bilmiyorum.
Direkt bir cevap geldi, Sinan Güler.
İsim sanki tanıdık geldi de ondan.
Sinan Güler son kararınız mı?
Ay olsun mu bilemedim.
Kararsız kaldınız sanırım.
Kararsız kaldım. Olmasın. Sinan Güler olmasın. <laughs> Değil. Değil mi? Bilmiyorum takip etmediğim için.
Siz Sinan Güler diyorsunuz.
Siz içinizden geçen, aklınızdan geçen ne?
Diğeri neydi? İlki?
Göksel'in Köksal.
Hiçbir fikrim yok. Atacağım yani.
Sinan Güler diyorsunuz o zaman.
Sinan Güler diyeyim.
Yarışmacımız cevabını verdi. Merve, doğru cevap mı?
Yarışmacımız ilk soruya doğru cevap vermeyi başardı. Tebrik ediyorum.
Oo.
Tedirgin oldunuz ama cevap doğruydu.
<laughs> Evet.
İkinci soruya geçiyorum.
Geçelim.
Galatasaray'ın genç yıldızı Sinan Gümüş hangi ülkede doğmuştur? Almanya mı, Belçika mı?
Almanya. Almanya.
Yine bir hızlı cevap geldi. Kendinden emin bir şekilde.
Takip ediyorum. Almanya ama Almanya.
Genç yıldızımız.
Almanya son kararınız mı?
Son kararım.
O zaman cevabı açıklıyorum. Evet, Sinan Gümüş Almanya'da doğmuştur. Yarışmacımız ikinci soruya da doğru cevap vermeyi başardı. Şimdi son soruya geçiyoruz. Hediyeye son soru kaldı. Eğer bilirseniz hediyenin sahibi olacaksınız. Heyecanlı mısınız?
Çok heyecanlıyım.
O zaman son soru geliyor. Penaltı noktasının kaleye uzaklığı kaç metredir? 13 mü, 11 mi?
Biraz zor mu oldu sanki? 13 mü, 11 mi?
10, 11 diyeyim.
Son kararınız mı?
<laughs> Yani son. Çok az bir şey fark varmış arada da 11
Evet, 13 ve 11 arasında az bir fark var. 11 son kararınız.
11. 10.
Merve doğru cevap mı?
Kesin 11'dir.
11 doğru cevap, yarışmacımız 3'te 3 yaparak hediyenin sahibi oldu.
Tebrik ediyoruz. Hemen hediyeyi de size takdim ediyoruz. Duygularınızı alalım.
Çok mutluyum. Takip ediyorum zaten Galatasaray TV'yi. Ay bir de hediye aldım. Çok mutlu oldum. Teşekkür ederim.
Biz de mutlu olduk. Tebrik ediyoruz. Evet, yarışmacımız GS Store'dan hediyenin sahibi olmayı başardı.
Bu bölümümüzde de taraftarlarımıza birbirinden güzel hediyeleri verdik.
Evet, yarışmacılarımızı tebrik ediyoruz. Bir başka programda yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.